İkizce il merkezine doksan kilometre uzaklıkta olup Samsun iline sınır olan küçük, şirin bir ilçedir. Önceden Ünye ilçesine bağlı olan İkizce bin dokuz yüz doksan yılında ilçe olmuştur. İkizce'nin tarihini araştırdığımızda Selçuklular döneminde yörede yaşayan yerlilerin Lalaoğulları adı altında bir beylik kurdukları rivayet edilir. Ve günümüz halkı da İkizce'ye Laleli olarak da hitap etmektedir. Laleli Camii. İkizce ilçemizde bulunmakta olan Laleli Camii, eski cami veya çivisiz cami olarak da bilinir. Tamamen ahşap olan camide kullanılan kereste, bölge iklimine dayanıklı olan pelit ağacından yapılmıştır. Cami hiç yıpranmadan günümüze kadar gelmiştir.
Caminin temeli yoktur ve taşlar üzerine oturtulmuştur. Bölgedeki özel ahşap işçiliğinin nadide bir örneğidir. Canik Sancağı'nın İfraz kazasına tabi olan ve Lale Deresi diye bilinen köyde Sultan Bayezid Hanı Veli'nin bina ettirdiği caminin tarihi, Sultan ikinci. Bayezid'in tahtta bulunduğu bin dört yüz seksen bir ve bin beş yüz on iki yılları arasında yapıldığı hesaplandığında, bugün bu caminin yaklaşık beş yüz yıllık bir geçmişinin olduğu anlaşılmaktadır. Caminin beş yüz yıl önce yapıldığı, kullanılan pelit ağacına yapılan incelemelerden anlaşılmıştır. Caminin en önemli özelliği hiç çivi kullanılmadan yapılmış olmasıdır. Kullanılan pelit ağaçları birbirine oyma şeklinde geçirilmiştir. Cami kapısındaki lale motifleri görülmeye değer orijinal bir yapıya sahiptir. Caminin iç dekorasyonunda ise sadelik göze çarpar.
Rivayete göre cami inşasına İkizce Laleli Mahallesi'nde başlanmış, caminin temeli atılmış, ertesi gün aynı yerde bulunamamış ve inşaat bugünkü bulunduğu yere taşınmış olduğu halde görülmüştür. Söküp tekrar eski yerine taşımışlar, ertesi gün aynı olay yaşanmış. Sebebini araştırmak için geceleyin nöbet tutulmuş, bakmışlar ki kimsenin tanımadığı devasa insanlar kocaman kalaslara yüklenip karşıya taşıyorlar. İçlerinden bazıları da inşaatın temelini kuruyor. Bu hikmetli olay karşısında caminin yeri kendiliğinden belirlenmiş ve bugünkü bulunduğu yere inşa edilmiştir. Eski cami mimari özelliğinden çok uzun yıllar hizmet vermiş ve belli bir bilinmezlik içinde olmasından dolayı adından saygıyla ve hikmetle söz ettirir.